Sağlıklı, mutlu, huzurlu ve tüm sevdiklerinizle birlikte çok güzel bir yıl diliyorum. Yeni yılınız kutlu olsun.
Bol bol sağlık, bol bol mutluluk. Yeni yılda yüzünüzden tebessüm, yüreğinizden sevgi ve merhamet eksik olmasın. Mutlu yeni yıllar.
TR2 İstanbul Stüdyolardan selamlar, sevgiler. Yeni bir yıla girdik. Nice güzel yıllar. İnşallah 2020 gibi kötü geçmez. 2021 yılı bizim ve ülkemiz için, bütün dünya için hayırlara vesile olur. Nice güzel yıllar.
Yeni yılda hayatı tutabilmek, sevgiyi kaçırmamak ve keşke dememek için çok çalış. Başarı her zaman seninle. Mutlu yıllar.
Yeni yılınız sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı, bereketli geçsin. Yeni yılınız kutlu olsun.
İnsanın olduğu her yerdeyiz. Biz herkesin sesiyiz. Yeni yılda yine Türkiye ve dünya gündemini birlikte değerlendiriyoruz. TR2 TV Ana Haber Bülteni'nde buluşuyoruz. Mutlu, huzurlu, sağlıklı yıllar.